Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ölü toprağıyla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızlarıma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen her gece ücretsiz yıldızlarıma bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünün nasıl çözüleceğini anlatacağım. İğne büyüsü nedir? Size yapılmış olan zarar veren bir büyü çeşittir. Yani bunun içeriği yapılan büyüye aittir. Arkadaşlar bu büyüyü bozmak için şimdi bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte tamamıyla bu büyünün üzerinizde bozulduğunu göreceksinizdir. Ve ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken beni takip etmek, takip eden herkesi ücretsiz yıldız bakımını yapıyorum. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.